Bütün malzemelerimizi bu buhar makinesiyle temizlik işleminden geçiriyoruz. İçine limon tuzlu suyumuzu doldurup bu buhar işlemini yapıyoruz. En hızlı ve en kolay yöntem oluyor arkadaşlar. Temizlik işlemi tamamlandıktan sonra sıra geldi sumamızı kazanımıza almaya. Suma için bunu kullanacağım arkadaşlar. Ee, anasonlarımız tabanda yanmasın diye koyup üzerine de bu kapağı yerleştireceğim. Şimdi sumamızı alalım. Sumamız beş tam gündür dinlemede. Zaten iyice yağını verdi anasonumuz. Simsiyah oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kazanımızın içine dökeceğim. Anason tohumlarımızla birlikte. Bunu bir kez daha suyla yıkayıp hem su seviyemizi arttıracağım biraz daha yanmasın diye anasonlar, hem de kavanozumuzu yıkamış olacağım. Hem içindeki anasonlarımızı da alıyorum hem de alkolümüzden ve anason yağımızdan faydalanmış oluyorum. Bir kez daha yapacağım bunu.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi süzgecimizin kapağını kapatıyorum. Anason tohumlarımız bunun içinde. Böylelikle dipte yanmayacak. Bunu da kapatıp şimdi kazanımızın kapağını kapatmaya geldi. Sistemi kuralım. Tekrardan görüşürüz. Kazanımızın kurulumunu yaptım. Şimdi e, suyumuzu verelim kolonumuza. Öncesinde e, ateşimizi yakalım istiyorum. Ateş önceden yansın ki ısınma gerçekleşsin. Kazanımızın altını yakıyoruz ateşini. Bunda e, çok hızlı yükselecektik sıcaklık ikinci distilasyonda. Çünkü alkol yoğundur arkadaşlar. Burada baş göbek ayrımı yapacağız. Kuyruğunu zaten almayacağız. İlk başta çöp gelecek. altmış dört dereceye kadar olan kısımda. Ondan sonrasında da baş ayrımını yapacağım. Yaklaşık iki buçuk litreydi. iki buçuk litreden yüzde yüz alkol seviyesinde ya da yüzde doksan altı alkol seviyesinde üç yüz mililitreye kadar baş kısmını alacağız. yüzde on yedisi. Sonrasında da göbek alımına geçeceğiz. Termostatlarımızı da yerleştirelim. Termometrelerimizi. Kazan sıcaklığımız, kolon sıcaklığımız. Şimdi suyumuzu sisteme verebiliriz arkadaşlar. Kazanımız ısınmaya yakın. Tekrar döneceğim size. Görüşürüz. Sıcaklığımız altmış üç dereceye yaklaştı arkadaşlar. Kazan sıcaklığımız. Şimdi altmış dörtte ulaştığında yaklaşık on saniye içinde damlalar gelmeye başlayacaktır. Eğer ki metanol varsa ilk etapta. Şu anda altmış dört derecede.
altmış altı derecede birazdan damlamaya başlar arkadaşlar. İlk damlalar gelmeye başlar. Çöp kısmında görüyorsunuz başladı. Çok az gelmişti ilk seferinde. Bunda da çok az gelecektir. Burada bundan sonra sıcaklık takibini çok iyi yapın arkadaşlar. Beraberinde baş kısmı gelecektir yetmiş sekizde ve çok hızlı yükseliyordur bundan sonra. Kademeli olarak kısmanız lazım. yetmiş derecede şu an. Evet, damlalar geliyor. Pot sistemi açık. Çöp kısmını alıyoruz yetmiş iki derecede. Evet, yavaş yavaş kısmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda baş, baş gelmeye başladı. Sıcaklığımız yavaş yavaş artıyor. yetmiş altı derecede, yetmiş yedi derecede. Kazanımızın altını kısıyorum arkadaşlar. Şimdi çöpü aldık. yetmiş, yetmiş sekiz derecede şu anda artık kazanımız. Şimdi reflaksa geçiyorum. Potu kapatıp reflaksa geçer geçmez buradaki damlama duracaktır. Çünkü geri dönüş başlıyor kazana reflaksta. Şimdi geçtim. Bakın şimdi hemen kesilecektir akıntı. Hemen damlalara dönüşmeye başladı. Bundan itibaren baş kısmını almaya başlayabiliriz. Bunun için de bu üç yüz mililitrelik kavanozumuzu kullanacağım. Bunu ağzına kadar dolduracağım.
Bu dolduktan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Baş kısmını tamamlanıyor arkadaşlar. Hatta tamamlandı sayılır. Şimdi ben bunu parota geçiyorum. Parot dolduktan sonra da e, alkol metremizi yerleştireceğim arkadaşlar. Bu baş kısmını atmıyorum. Ayrı bir şişede biriktiriyorum bunları. Daha sonrasında likör yapımı için kullanacağım alkolde tekrar üçüncü kez distilasyon yapıp kullanacağım arkadaşlar. Siz de baş kısmını atmayın. Kullanılır. Parotumuz doldu arkadaşlar. Şimdi alkol metremizi yerleştirelim. Bakalım kaç derecede geliyor alkolümüz. Evet, çok güzel. doksan iki, doksan iki ile geliyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde devam edelim. Ta ki doksan ikiden elliye gelene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. elliden sonra keseceğiz. Almayacağız. Şu anda göbek alımı başladı. Şu an yetmiş derece. Damlalarımız yavaşlıyor bu sırada arkadaşlar. Çünkü içerisindeki alkol azalıyor. Yavaşladıkça da ateşimizi yükseltmek zorunda kalıyoruz. elli dereceye kadar bu işlemi tekrarlayacağız. Bu arada e, gerekli olan anasonumuzu da almış oluyoruz bu sayede. Şu anda damlaları görüyorsunuz. Anason yoğun geliyor arkadaşlar. Su arttı yani bu durumda. Beyaz anasonlar geliyor, beyazlayarak geliyor su arttığı için. Alkol oranı azaldığı için.
Şu anda alkol metremiz elli ikide hızla düşmeye başladı. Şu anda elli seviyesine ulaştı arkadaşlar. Bundan sonrasını almayacağım. Ateşimizi kapatıyorum. Alımı durduruyorum arkadaşlar. Alımı sonlandırdık. Alkol metremizi alıyorum. Alkol metredeki şey, parottaki alkolümüzü de şişemizin içine alacağım. Yaklaşık yaklaşık iki litrelik alkolümüz oldu arkadaşlar. Şimdi bir ölçüm yapacağım. Evet, tam iki litrelik alkolümüz olmuş. Öncesinde iyice bir çalkalıyorum ki bütün anasonumuz alkolümüze karışsın. Şimdi bir ölçüm yapacağım. Kaç derece alkolümüz var elimizde? iki litrelik bunu alıyorum. Alkol metremizde bakalım kaç derece toplamda. seksen, seksen beş derece alkolümüz var arkadaşlar. Düşmesinin sebebi doksan derecenin altına indiğinde bayağı bir alıyoruz, yaklaşık iki yüz üç yüz mililitre kadar. O da alkolümüzün seviyesini düşürüyor arkadaşlar. Şimdi iki derecelik, iki litrelik seksen beş derecelik alkolümüzü elli dereceye seyrelteceğim. Seyreltme işlemini temiz içme suyuyla yapacağım. Damacana suyuyla yapacağım. Bunun için hesabımız şu olacak. seksen beş derecelik, e, alkolümüz vardı.
Su ile seyretme bölümüne geldik. Elimizdeki alkol seksen beş derece. İstediğimiz alkol elli derecelik istiyorum ben. elli derecenin içimi çok güzel oluyor arkadaşlar. Buzdolabında da beyazlamıyor anasonunuz. Elimizdeki alkolün hacmi iki bin cc. Hesapla diyoruz. bin, bin dört yüz mililitre olarak yapalım. bin dört yüz mililitre su ekleyeceğiz ve elimizde elli derecelik üç bin dört yüz mililitre rakımız olacak. Bal rakımız. İlk bir litre suyumuzu ekliyoruz alkolümüze. Şimdi dört yüz mililitremizi de ekleyelim. dört, dört yüz mililitreyi de ekledik. Şimdi bir çalkalayalım ve bir ölçüm daha yapacağız. Şimdi bir ölçüm daha yapalım arkadaşlar. Bakalım hesabımız doğru mu? Alkolümüz elliyi göstermesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Tam elli derece. Hesabımız güzel. Şimdi bir tadım testi yapacağım. Tadım ve beyazlamasına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş bal rakımız. Rakımızdan çok az alıyorum arkadaşlar. Evet.
Şimdi suyumuzu ekleyeceğim. Bakalım beyazlaması nasıl? Soğuk suyumuzu ekliyorum. Çok güzel. Rengi çok güzel arkadaşlar. Bir de tadına bakalım. Kokusuna bakalım. Anasonumuz gayet güzel kokuyor. Hmm. Bal gibi rakı olmuş arkadaşlar. Çok güzel. İçimi çok yumuşak. Dipte bir bal aroması var. Bu daha şimdi çıkmasına rağmen içimi yumuşaksa beklediğinde bir ay sonra falan çok güzel bir rakı oldu arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki e, elma rakısı yapmayı planlıyorum. İncir rakısı yapmayı planlıyorum. Erik rakısı yapmayı planlıyorum. E, hep birlikte bunların nasıl olacağını göreceğiz.